Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Güzel bir sabaha uyandık. Güzel bir hafta sonu, pazar günü, pazar sabahı. Aslında sabah değil de öğleye yakın, öğlen arkadaşlar. Ee, arkadaşlar <clears throat> ben tabii video çekmeyecektim. Biraz şey yaptım yani arayı biraz açacaktım. Yani araştırmalar yapacaktım. Biraz e, konular konuları araştıracaktım. Yani kendime biraz zaman tanıyacaktım. Ama dedim ki e, hep yapmak istediğim, hep düşündüğümü yapmak istediğim, hep benim aklımdaydı zaten. Dedim neden bu videoyu çekmiyorum? Neden bununla ilgili bir araştırma yapmıyorum? Ve gerçekten bununla ilgili bir araştırma yaptım. Araştırmanın konusu sizin de dikkatinizi çekecek arkadaşlar. Türkiye'de kitap okuma oranı neden bu kadar düşük? Evet arkadaşlar, maalesef Türkiye'de kitap okuma oranı maalesef düşük. Peki neden düşük? Bunların araştırmalarını yaptım arkadaşlar. Ee, neden iyi kitap okuyamıyoruz? Ee, geçen videomda arkadaşlar kitap okumanın önemi ve faydalarını anlatmıştım. Bu konuda ise Türkiye'de kitap okuma oranının neden bu kadar düşük olduğunu gelin sizlerle birlikte araştır bakalım, araştıralım. Hadi bakalım başlıyoruz. Türkiye'de kitap okuma, kitap okumak bu evrendeki en güzel biri olsa gerek. Ne yazık ki ülkemizde kitap okuma sayısı oldukça düşük. Kitap okuma, kitap okuma olma olabilme belirt, okuyabilme belirtilen gereksindire, gereksinimlerini sıralayalım arkadaşlar. Türkiye'de kitap okumama nedenlerinin gereksinimlerini size madde madde sıralayacağım arkadaşlar. Bununla da ilgili tabi örnekler vereceğim. Birinci maddemiz televizyon. Kitabın en büyük düşmanıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, televizyon kitabın en büyük düşmanıdır. Hele ki bir sosyal çağda e, artık cep telefonları, Netflix, BluTV, Disney tabi gibi e, dijital platformlarda kitap okuma biraz onun altında kalıyor. İnternetin de daha üst seviyelere ulaşması, teknolojinin de baya bir artması kitap okumanın da hemen önüne geçiyor arkadaşlar. Evet, ikinci maddemiz ise tembellik. Araştırmalara göre kitap okumayan insanların yüzde doksanı gerçekten hayatlarında tembel insanlardır arkadaş. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tembellik. Yani evet, kitabı aldın, şimdi okurum, yarın okurum, bugün okurum ya da hiç okumam. Öylesine yani kitabı alıyorsunuz ama sadece kitap size bakıyor. Siz kitaba bakıyorsunuz ama bir şey anlamıyorsunuz. Ya da kitabı açıyorsunuz, okuyorsunuz, hemen sıkılıyorsunuz. Bununla da ilgili, bu kitap okumayla da ilgili yine güzel bir video çekeceğim arkadaşlar size. Evet, bunu geçtik.
Üçüncü, üçüncü maddemiz ise gerek gerek bulmadığı için arkadaşlar. Evet, kitap okumaya gerek bulmadığımız için. Bu tür insanların kitap okumaya gerek duyma, duymamalarının sebebi, gerek duymamalarının sebebi arkadaşlar. Evet, mesela arkadaşlar, e, hem kitabı okuyacaksınız. Diyelim ki iletiş, etkili iletişimin gücü. Bu kitap değil mi? Bu karşımda görmüş olduğunuz kitabın filmi çıktı. Filmini izliyorlar, kitabını okumuyorlar. Yani, yani niye yani işte kitabını niye okuyacağım ki? İşte filmini izlerim, daha iyi olur, daha iyi anlarım. Bununla ilgili birçok sebep sizlere sıralayabilirim. Evet arkadaşlar, Türkiye'de kitap okumanın neden bu kadar düşük olduğunu, oranının Türkiye'de kitap okumanın neden bu kadar düşük olduğunu sizlere anlatmıştım. Ee, bir diğer videom ise e, gene söylemiştim arkadaşlar, Cuma, cumartesi yapabilirsem de pazar atacaktım. Ee, bu hafta video kotamızı doldurduk arkadaşlar. Haftaya bakalım hangi konularla sizlerle birlikte olacağım. Hangi konuları sizlere açıklayacağım. Sizlere açıklayacağım. Nasıl bir video içeriği olacak? Ee, benim videomun içeriği arkadaşlar, eğer fark ettiyseniz kitap, film, bir de şiir dinletisi. Biraz kitaplara e, ara vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Film önerilerine geçeceğim. Yani geçeceğim dersem film öneri, önerileriyle sizlere etkili bir gene çok güzel aklımda, hatta üç tane pardon çok da üç tane sizlere film önerilerine sizlere birlikte anlatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.